Kıkırla hikayeler. Bir zamanlar Peri Çiçekleri Krallığı'nda rengarenk çiçek tarlalarının ve büyülü ormanların arasında sevgi dolu bir peri prensesi yaşarmış. Bu peri prensesi adını gururla taşıyan Elara'ydı. Krallığı Peri Çiçekleri adı verilen özel çiçeklerle çevriliydi. Ancak bir gün bu çiçeklerin güçleri kayboldu ve krallığın enerjisi zayıfladı. Elara, krallığını eski ihtişamına kavuşturmak ve kaybolan güçleri geri getirmek için bir karar aldı. Gizemli ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Yanında renkli kelebeklerle konuşan kuşlar ve dost canlısı hayvanlar vardı. Ormanın kalbinde parlayan bir göl buldu. Bu göldeki ışık kaybolan güçlerin izini sürmesine yardımcı olacaktı. Elara göldeki ışığın peşinden giderek büyülü bir mağaraya vardı. Mağara renkli taşlarla kaplıydı ve her bir taş bir peri çiçeğinin gücünü temsil ediyordu. Elara taşları toplamak ve krallığına geri getirmek için cesurca adım attı. Ancak bu görev hiç de kolay değildi. Mağaranın içinde karşılaştığı tuzaklarla ve büyülü yaratıklarla mücadele etmek zorundaydı. Her zorluğu sevgi ve cesaretle aşarak renkli kristalleri topladı. Mor kristal iyimserliği, yeşil kristal doğayı, pembe kristal ise sevgiyi temsil ediyordu. Görev tamamlandığında Elara krallığına geri döndü ve peri çiçeklerinin güçleriyle çiçek tarlalarını canlandırdı. Renkli ışıklarla dolu bir atmosfer krallığı sardı ve herkesin yüzü gülümsemelerle aydınlandı. Ancak macera henüz bitmemişti. Bir bilge, karanlık bir gölgenin krallığı tehdit ettiğini Elara'ya bildirdi. Elara, peri çiçeklerinin güçlerini kullanarak böyle bir kalkan oluşturdu ve krallık sakinleriyle birlikte gölgeyi yenmek için yeni bir maceraya atıldı. Bir araya geldiklerinde renkli ışıkların gücüyle gölgeyi dağıttılar. Elara ve krallığı dayanışma ve sevgiyle dolup taşan bir yer haline geldi. Artık Peri Çiçekleri Krallığı Elara'nın liderliğinde sonsuza kadar mutlu ve güvenli bir şekilde yaşayacaktı. Elara, cesareti ve sevgisiyle krallığını korumanın ve büyülemenin mutluluğunu yaşarken, peri çiçekleri de krallığın sınırlarında her zaman rengarenk açacak ve güzelliklerini koruyacaktı.